Arabalara binmeye bayılırız. Hah. Ay, ay benim güzel kızım. Arabalara binmeye bayılır. Çok sever. Smokin, ciğerim, bebeğim. Oy yesinler kıtır kıtır onun ağzını. Kıtır kıtır. Ay yesinler. Abla gidiyor bebeğim. Abla gidiyor. Hadi bakalım. Ablamız gidiyor bebeğim. Ablamız gidiyor bebeğim. Smokin. Smokinim. Hı. Oy bebeğim. Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Hı. Abla gidiyor bebeğim. Abla gidiyor bebeğim. Oo, benim kızım, benim kızım. Hı. Hadi bakalım. Green benim. Abla gidiyor bebeğim, abla gidiyor. Hadi bakalım. Sarışınım. Abla gidiyor bebeğim, abla. Abla gidiyor bebeğim. Yerim ağzını sarışınım. Oy bebek. Oy bebek. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Gel mamamızı koyduk gel. Mamamız orada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.